X metal, Y ise ametaldir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bakıyoruz. XO2 bazik oksittir. Metal oksitleri baziktir. Doğru. YO oksidi su ile tepkime vermez. YO burada ne olur arkadaşlar? Nötr oksit. Nötr oksitler ne yapmazdı? Asit, baz, tuz, su ile tepkime vermez. O zaman bu da doğrudur. YO2 oksijen sulu çözelti mavi turnusolu kırmızıya çevirir. YO2 oksijen yanındakinden 1,5 katından daha fazlaysa bunu zengin kabul ediyorduk. Dolayısıyla bunlara ne diyorduk? Asit oksit. Asit oksitler suyla tepkimeye girerek ne yapar? Asit çözeltiden oluşturur ve kırmızı turnus, yani mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Bu da doğrudur. E seçeneği doğru cevabımız olur. Yukarıdaki oksit bileşiklerine hangileri su bileşiği ile baz oluşturur? O zaman biz bazik oksitleri arıyoruz. Metal oksitleri bazik oksittir. Ametal oksitleri oksijenle fakirse bunlara nötr oksit diyoruz. Zengin olanlara da asit oksit diyorduk. Yine metal oksiti nedir? Baziktir. O halde ne diyor? Su ile baz oluşturur. 1 ve 4 doğru cevabımız D seçeneği. XO oksidi asitlerle tepkime veriyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi buradaki XO oksidi asitlere tepkime veriyorsa bunun iki ihtimali var. Bu ya bazik oksittir ya da ne olabilir? Amfoter oksit. Dolayısıyla eğer bazik oksitse ne yapar? X ametal olamaz. Ametal olursa nötr oksit olur. Nötr oksitle tepkime vermez. X metaldir. O zaman bu doğrudur. Ya amfoter metaldir ya da normal metaldir. XO nötr oksittir. Nötr oksit olursa nötr oksitler asitlere tepkime vermez. Burada doğru cevabımız B seçeneği olur. Yukarıdaki alaşımlardan hangileri derişik nitrik asit çözeltisine ilave edilen tepkime gerçekleşmez? Hemen bakalım. Burada ne var? Altın, gümüş. Baktığımız zaman gümüş yarı soy metal. Yarı soy metal olduğu için nitrik asit de bu tepkime verir. Dolayısıyla gerçekleşmez. Bu tepkime verir. Tepkime verene tik atalım. Altın soy metal, bakır yine yarı soy metal.
Yine ne yapar? Yarı soy metaller tepkime verir. Altın ve platin ikisi de tam soy metal. Nitrik asit de değil. Altın sadece kral suyla tepkime verirdi. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru olur. Sadece 3 numaralı tepkime vermez. Aşağıda saf su bulunan kaplara üzerlerine belirtilen maddeler eklenip çözülmeleri sağlanıyor. Oluşan çözeltiler kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında alacağı renkler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hemen bakıyoruz. Bu nedir? Metal oksit, bazik oksit. Yine metal oksit, bazik. Bakıyoruz burada ne var? Asidik oksit var. Dolayısıyla birinci çözelti bazik, bazik ve asidik çözeltiler elde ettik. Ne yapıyoruz? Kırmızı turnusola batırıyoruz. Kırmızı turnusola batırdığımız zaman ne yapar? Birincisi mavi olur. Kırmızı turnusola batırdığımız zaman mavi olur. Kırmızı turnusol aside batırdığımız zaman değişme olmayacağı için kırmızı olur. Mavi mavi, kırmızı. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Kalsiyum karbonat, sodyum hidroksit ve alüminyum hidroksit bileşiklerinin eşit mol sayılı nitrik asit ile tepkimesinden elde edilen su bileşiklerinin mol sayıları arasındaki ilişki nasıl olur diyoruz, soruyor bize. Tepkimeleri yazalım. O zaman şuradan birinci tepkimemizi şuradan yazıp gösterelim. Kalsiyum karbonat nitrik asitle tepkimeye girdiği zaman kalsiyum nitrat ve karbondioksit su açığa çıkar. Denklemi denkleştirdiğimiz zaman burası 2. O zaman suyun katsayısı 1. Yani buradan şunu anlıyoruz. 2 mol asitten 1 mol ne kullanıyoruz? Elde ediyoruz, su elde ediyoruz. İkincisini yazalım. Sodyum hidroksit nitrik asit ile tepkime veriyor. Sodyum nitrat artı su açığa çıkıyor. Bu denklem denk. Üçüncü tepkimeyi de şuraya yazıyorum. Şuradan devamını yazayım o zaman. Burada görülür. Alüminyum nitrat artı su açığa çıkacak. O zaman bunun önüne ne yazıyoruz? 3 yazıyoruz. 3 tane hidrojen burada var. 3 de burası olduğu için 6 olmasın. Buraya 3 yazıyoruz. O zaman diyor ki 3 molünden ne yapıyor? 3 mol su açığa çıkıyor. Şu denklemimize yazalım. Ne diyor? 1 molünden ne yapıyor? 1 mol açığa çıkıyor. Evet. Bize diyor ki hepsinden eşit mollerde alın. 2, 3 yani nitrik asit katsayıları olduğu için hepsinden ne yapalım? 6'şer mol alalım. Bundan 6 mol aldığımız zaman yarısı kadar 3 mol ne olur? Su açığa çıkar.
Peki bundan 6 mol aldığımız zaman ne yapar? 6 mol çıkar. Peki 3'ten 3 olduğuna göre bundan 6 mol aldığımız zaman bundan da 6 mol açığa çıkar. O halde doğru cevabımız ne olur? 2 3'e eşit 1'den büyüktür. 2 3'e eşit 1'den büyük. Şıkkımız var mı burada? Bakıyoruz. Cevaplarda B seçeneği doğru olur diyoruz. X metal, Y, Z ise ametaldir. Buna göre X, O, Y, O, Z, O bileşiklerinin sınıflandırmasını yapınız. X metal olduğuna göre o zaman bazik oksit olacak bu. Y ametal ise ve oksijence görüyoruz fakir olduğu için bu da nötr oksit olacak. Z de ametal ise oksijence zengin olduğunu görüyoruz. Bu da asidik olacak. O halde bazik, nötr, asidik A seçeneğimiz doğru olur.